Evet.
Günaydın arkadaşlar.
Gökhan bir balık aldı.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün 12 Ocak 2023. Yeni yılın ilk balığını çekiyoruz.
Evet, yer Yeni Zelanda. Türkiye'de balıklar kalmamış.
Oh, bayağı mücadele ettik. Bakalım bugün ne gelecek?
Artık geliyor bir şey. Evet, ayna verdi.
Evet, parladı. Ayna verdi.
Evet, çok güzel. Büyük, büyük balık.
Yavaş, sakin.
Kaptanım.
4-5 kilo üstü.
Sana geliyor.
Geldi.
4-5 kilo üstü.
Tamam,
Çok
Kaptanım sen de.
sakin, sakin.
çok güzel.
Aldım.
Kaptanım.
Trança.
Tamam.
Evet.
Kaptanım.
Boş koy, boş koy.
Allah.
Boş koy.
Boş koy şey.
Boş koy.
Tamam.
Kalamasın aç. Tamam.
Tamam. Evet, kayıt durdurmayın.
İşte. Çok güzel bir trança.
Oh.
Maşallah. Kaptanım.
Evet. Kaptanım yardım edeyim.
Allah, kaldıramıyorum, çok ağır.
Misafir merası.
Misafir taşındayız.
Çok güzel.
Antenli.
6,5-7 kilo.
Antenli. Arkadaşlar. Balık.
Aynen antenli. Çok güzel.
Ey maşallah, maşallah.
Maşallah.
Günaydın arkadaşlar.
Maşallah. Harika.
Dön bu tarafa da.
Bu kadar büyümüş bu anteni nasıl atmamış ya?
İşte bu.
Antenini çıkarmayı unutmuş garibim.
Harika.